Evet arkadaşlar, şimdi e, seçim e, bitmeye on beş dakika kaldı. Sandıklar açılıyor. Yalnız e, arkadaşlar yani etik dışı bir çalışma var. Az önce çektik, bir milletvekilinin gelip bir nevi bizzat e, yani olaya müdahil olması. Burada röportaj da yaptık az önce. Gece kaydı bitti. Yani bir nevi arkadaşlar hani diyoruz ki bir nevi e, hani anlatmaya gerek yok. Bir emek hırsızlığı e, diyelim. Yani bir nevi burada bir seçim çalışması yapılıyor. Ve maalesef az önce de görüş aldığımız e, Özgür Bey'in dediği gibi bir siyasi parti milletvekilinin seçime müdahil olması yanlış. Kocaman bir milletvekilisin sen. Senin ne işin var? Burada çalışıyorlar. Burada öyle aktif olan sen zaten daha önce nasıl e, milletvekili olduğun belli, iddialara göre e, beş milyon dolarla sen milletvekili olmuşsun. Bazı iddialar var, ciddi iddialar var. Ve iktidarsın, iktidar partisindesin, geliyorsun ki bir borsa seçimde zaten listelerde bir anormallık var. Yani bin küsur üyenin e, oy kullanması gerekirken iki yüz altmış dokuz listede çıktınız. on kişiye eklendi. Şu anda sandıklar birazdan açılacak. Ve senin müdahil olduğun, zaten son dakika yine geldin. İktidarı kullanarak Ankara'da ne yaptın zaten belli. Ben zaten bunu tespit ettim. İstediğini elde ediyorsun. Yani mesela Engin Yeşil e, saygı duyduğumuz birisi, efendi bir insan. Ben bize karşı da saygılı. Ama sen istediğini elde ettin e, Sayın Milletvekili, Sayın Ebubekir Bal. Ama yaptığın da yani etik değil. Bak bunu bir çektik. Burada bir emek var, burada bir çalışma var. Herkes normal kendi bir şekilde. Hani illa iktidar partisi değil, yani hangi fikir düşünde olsun. Yani şimdi karşıda da senin partinde oy sana verenler var. Sen bunu yaparak hem kendi e, hani iktidar partisine hem de kendine zarar verdin. Artık senin seçimde sandıkta falan e, bir nevi seni de artık her efendim görmeyeceğiz. Ve bu borsa seçimin efendim e, katili de e, Sayın Ebubekir Bal'dır. Şiddetle efendim kınıyoruz. Anlatıldı yani diyoruz anlatmaya gerek yok. Aslında anlatmaya efendim gerek var. Gerek var. Bir emek hırsızlığıyla maalesef sonuç bir vekilin katliamıyla maalesef e, oldu. Görüldü borsa seçimi birazdan sandık açılacak. Burada bir bir emek hırsızlığıyla sonuç maalesef belli. Ee, evet abi, az önce geçişine part birde bir çekim yaptım. Kaydı bitti, ben devam ediyorum. Sizin söylediğinizle teyit ettik. Bir e, iktidar milletvekilinin yaptığı bir hatayla bir seçime müdahale etmesi zaten etik dışıydı. Yani burada e, hani bir seçim var, bir öğelere bir hizmet var. Yani kendi kendisinin yaptığı şey zaten siz az önce efendim kanadınız, e, dile getirdiniz değil mi efendim?
Doğrudur.
E, biz de onu teyit ettik.
Doğrudur.
Hani diye e, anlatmaya gerek yok. Aslında anlatmaya efendim gerek var. Bunu biz dile biz getirmesek yine karşımıza çıkarlar. Ve az önce arkadaşlar konuştuğumuz gibi maalesef budur. Yani bir milletvekilinin bir seçime nasıl müdahale ettiğini burada arkadaşlarla da teyit ettik. Artık her şeyin efendim halisi diyelim ama her şeyin bir zamanı var diyoruz. Yazık.